Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurtalı ıspanak kavurması yapalım. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tane yemeklik doğramış olduğum soğanımı ilave ettim. Pembeleşene kadar karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatalım. Soğan kokusu fazla çıkmasın. Kavrulan soğanlarımızın üzerine şöyle saplarından ayrılmış küçük kulaklı ıspanaklarımı ilave ediyorum. Şöyle kapağını kapatıyorum. Birazcık sindikten sonra karıştıracağım. Ispanaklar sotelenip suyunu salana kadar pişireceğiz. Bir çay kaşığı kadar tuzumu da ilave ediyorum. Ispanaklar biraz daha yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Pişen ıspanaklarımı servis tabağına alıyorum. Şöyle servis tabağına aldım. Şimdi yumurtamız için hazırlık yapalım. Şöyle tavamın içine 2 su bardağı suyumu alıyorum. 2 su bardağı suyumu koydum. Yarım çay bardağı sirkemi ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da ilave ettim. Karıştıracağım. Suyumuz kaynasın. 3 tane yumurtayı teker teker suyun içine kıracağım. Yumurtayı bu şekilde daha çabuk pişirebiliriz. Pişen yumurtayı servis tabağına alıyorum.
Bir yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum. Eriyen yağın içine bir tatlı kaşığı toz biberimi koydum. Bunu da şöyle karıştıracağım. Tavamızın altını kapatabiliriz. Bir kase yoğurdun içine 3 diş sarımsak ezdim. Bunu da şöyle karıştırıyorum. Yumurtamız biraz ılıyınca sarımsaklı yoğurdumu yumurtanın üzerine gezdireceğim. Direkt koyarsam kaynar bir şekilde yoğurdum kesilebilir. Onun için yumurtanın biraz ılımasını bekleyeceğim. Yumurtalı ıspanak yemeğim hazır. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.